on üç Şubat iki bin dokuz gecesi İstanbul sessizdi. Sadece siren sesleri yankılanıyor, sokaklar meraklı gözlerle doluydu. Polis, Balta Limanı'ndaki o eve girdiğinde milyonların sevdiği ses dizlerinin üzerine çökmüştü. Deniz Seki. Yıllarca aşkı, ayrılığı, umutla karışık hüznü şarkılarına dökmüş o kadife ses. O gece kendi şarkısının en karanlık notasını yazdı. Manşetler birkaç saat içinde hazırdı. Şarkıların kraliçesi tutuklandı. Gazeteler, televizyonlar, internet, herkes aynı soruyu soruyordu. Deniz Seki nasıl bu hale geldi? Oysa kimse bilmiyordu. O anda çöken sessizliğin içinde sadece bir kalp kırılıyordu. Işıklar sönerken alkışlar yerini soğuk bir hücreye bırakacaktı. O gece sadece bir kariyer bitmedi. Bir kadının kaderi sonsuza dek değişti. Ve o değişimin yankısı hala şarkılarında duyuluyor. otuz yedi hit şarkı, sekiz albüm, milyonlarca hayran. Deniz Seki iki binlerin ortasında Türkiye'nin en çok kazanan kadın sanatçılarından biriydi. Konser başına aldığı ücret dudak uçuklatıyordu. Boğaz manzaralı evi, son model arabaları, sahneye özel tasarlanan kıyafetleri ve mücevher koleksiyonuyla tam anlamıyla bir lüks hayatın içindeydi. Onun için şöhret sadece alkış değil, parıltılı bir dünyaydı. Fakat o dünyanın ışıkları bazen fazla parlardı. Basın onun her adımını izliyordu. Hüsnü Şenlendirici'yle yaşadığı aşk, müzik kariyerinin önüne geçti. Evlilikler, ayrılıklar, söylentiler. Magazin sayfaları aşk mı ihanet mi başlıklarıyla doldu. Deniz Seki ne söylese yanlış anlaşılıyordu. Bir röportajda ben sadece sevmek istedim demişti. Ama o sevgi medyanın elinde bir fırtınaya dönüştü. Binlerin ortasında Popstar Türkiye'de jüri koltuğuna oturdu. Yeteneği, tarzı, samimiyetiyle dikkat çekti ama aynı zamanda tartışmaların da odağı oldu. Bayhan hakkında söylediği birkaç cümle sosyal medyada linç kampanyasına dönüştü. İlk kez halk ikiye bölünmüştü. Onu sevenler ve ondan nefret edenler. Deniz bu dönemle birlikte hem en güçlü hem de en kırılgan halini yaşıyordu. Ve sonra iki bin dokuz yılı geldi. İstanbul Emniyeti geniş kapsamlı bir uyuşturucu operasyonu başlattı. İsimler tek tek açıklanıyordu. Bir anda herkesin gözleri o isme çevrildi. Deniz Seki. Uyuşturucu madde bulundurmak ve dağıtmak iddiasıyla gözaltına alındı. Evinde yapılan aramalarda ele geçirilen maddeler, telefon kayıtları ve tutanaklar günlerce gazetelerde yayınlandı. Bir anda Türkiye'nin kadife sesli kraliçesi bir polis sorgusunda suskun bir kadına dönüşmüştü.
Gazeteler aynı başlığı attı. Şöhretin bedeli ağır oldu. Markalar sözleşmelerini iptal etti. Konserler durduruldu. Radyolar şarkılarını çalmayı bıraktı. Bir yıldız milyonların gözleri önünde yavaşça sönüyordu. Artık Deniz Seki için sahne ışıkları değil, hücre lambaları yanıyordu. O ihtişamlı kadın şimdi kendi içindeki fırtınayla baş başaydı. Ve Türkiye bir sanatçının değil, bir insanın trajik düşüşüne tanıklık ediyordu. bir Temmuz bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'da dünyaya geldi. Ailesi orta gelirliydi ama disiplinli ve değerlerine bağlıydı. Babası katı bir karaktere sahipti. Annesi ise duygu dolu, anlayışlı bir kadındı. Deniz, çocukluğundan beri kendi dünyasında yaşayan bir kızdı. Çamlıca Kız Lisesi'nde yatılı okurken yalnızlıkla erken tanıştı. Sessiz gecelerde pencereden yıldızlara bakar, bir gün adımı herkes duyacak derdi. Belki de kader o anlarda çoktan yazılmaya başlamıştı. Okuldan mezun olduktan sonra müzik tutkusunun peşine düştü. Genç yaşta küçük sahnelerde şarkı söyledi ama asıl dönüm noktası bin dokuz yüz doksan üçte ünlü besteci Melih Kibar'la tanışması oldu. Kibar, onun sesini ilk duyduğunda bu ses dokunuyor demişti. O günden sonra Deniz, Türkiye'nin tanınan isimlerine vokal yaptı. Kenan Doğulu, Emel Müftüoğlu, Zuhal Olcay gibi sanatçılarla aynı stüdyoda bulundu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Pop Show yarışmasına katıldı ve kendi yazdığı şarkıyla birinci oldu. Bu, hayatının ilk büyük dönüm noktasıydı. Artık sadece bir hayalperest değil, ülkenin konuştuğu genç bir yetenekti. bin dokuz yüz doksan yedide Hiç Kimse Değilim adlı ilk albümünü çıkardığında müzik listeleri alt üst oldu. Şarkı sözleriyle insanları ağlatan, sesiyle kalpleri titreten bir kadın olarak anılmaya başladı. Deniz'in hayatı artık sıradan değildi. Basın onu müziğin yeni yüzü olarak tanımlıyor, hayranları konser salonlarını dolduruyordu. Ama bu hızlı yükselişin bir bedeli olacaktı. Genç yaşta gelen ün beraberinde yalnızlık ve baskı getirdi. Deniz dışarıdan güçlü görünüyordu ama içinde derin bir boşluk büyüyordu. Bir röportajda şöyle demişti: Şöhret büyüleyici bir şey ama bazen kendine yabancılaşıyorsun. Henüz kimse bilmiyordu ama o yabancılaşma yıllar sonra onun en büyük düşmanı olacaktı. Çocukluğundaki o sessiz kız artık milyonların önündeydi. Fakat içindeki kırılgan çocuk hala oradaydı. Sadece ışıkların ardına gizlenmişti. Ve o ışıklar bir gün hiç beklenmedik bir anda sönecekti.
bin dokuz yüz doksan yedide çıkan ilk albümü Hiç Kimse Değilim, müzik listelerini alt üst etti. Radyo istasyonları gün boyu o şarkıyı çalıyor, dinleyiciler telefonlara sarılıp bir daha diyordu. Deniz Seki'nin sesi Türkiye'nin her köşesinde yankılanıyordu. Onun ardından gelen Anlattım, Şeffaf, Aşkların En Güzeli ve Aşk Denizi albümleri kısa sürede milyon satışa ulaştı. Her albümde kendi sözlerini yazıyor, kaleminden dökülen her kelimeyle dinleyicinin kalbine dokunuyordu. Binlerin başında artık bir marka olmuştu. Kral T V, MÜYAP, Karvak, İstanbul F M gibi kurumlar onu yılın kadın sanatçısı ödülleriyle onurlandırdı. Konserleri tıklım tıklım doluyor, biletler günler öncesinden tükeniyordu. Sahneye adım attığında spot ışıkları altında parlayan taşlı elbiseleri, özel yapım mikrofonu ve sahnenin dört bir yanını saran orkestrayla pop müziğin kraliçesi olarak anılıyordu. Basın onun sahne ücretini kırk bin Türk lirası civarında yazdı. O dönem için bu rakam bir rekordu. Ancak ışıklar ne kadar parlaksa gölgeler de o kadar koyuydu. Şöhretin getirdiği yalnızlık yavaş yavaş onu sardı. Magazin programları özel hayatını didik didik ediyor, paparaziler evinin önünde nöbet tutuyordu. Deniz Seki her sabah manşetlerde kendini görmekten yorulmuştu. Ben şarkı söylemek istiyorum, kendimi savunmak değil demişti bir röportajda. iki bin altı yılına gelindiğinde bir aşk hikayesi kariyerinin yönünü değiştirecekti. Hüsnü Şenlendirici ile ilişkisi bütün gazetelerin manşetindeydi. İkisi de ünlüydü ama aşkları fırtınalıydı. Bu ilişki yüzünden hem basının hem toplumun hedefi oldular. Bazı konserleri iptal edildi. Bazı markalar onlarla çalışmaktan vazgeçti. Fakat Deniz geri adım atmadı. Sevgi için yargılanmak istemiyorum diyerek sessiz bir direniş gösterdi. Aynı yıl içinde Sahici albümünü yayımladı. O albümdeki sözler sanki yaşadıklarının itirafıydı. Benim suçum sevmekti. Albüm büyük yankı uyandırdı. iki bin sekizde Söz Yaşlarım geldiğinde ise artık herkes biliyordu. Bu kadın acı çekiyor ama hala dimdik duruyor. Sahnede alkışlar bitmiyordu ama kalbinin içinde fırtına çoktan başlamıştı. O fırtına birkaç yıl sonra onu sonsuza dek değiştirecekti. Ve sonra on üç Şubat iki bin dokuz gecesi geldi. İstanbul'un soğuk bir kış akşamıydı. Saat yirmi iki otuz sularında Baltalimanı'ndaki evinin kapısı çalındı. Ardından polis sirenleri duyuldu. Türkiye'nin kadife sesli kraliçesi artık bir suçlama dosyasının içindeydi. Uyuşturucu madde bulundurmak ve dağıtmak iddiasıyla gözaltına alındı. Evinde yapılan aramalarda ele geçirilen maddeler ve telefon kayıtları günlerce manşetlerdeydi.
O gece televizyonlarda sadece tek bir konu konuşuluyordu. Deniz Seki gerçekten suçlu mu? Gazeteler bir yıldızın düşüşü manşetleriyle çıktı. Hayranları şoktaydı. Bazıları ona inanıyor, bazıları hayal kırıklığıyla sırtını dönüyordu. Deniz iki yüz on sekiz gün cezaevinde kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Ancak iki bin on ikide karar açıklandığında tüm ülke yeniden dondu. altı yıl üç ay hapis cezası. Bu cümle onun hayatındaki en ağır notaydı. Bir zamanlar konser salonlarında yankılanan alkışlar şimdi yerini soğuk duvarlara bırakacaktı. bin on dörtte kararı Yargıtay onayladı. Deniz teslim olmadan önce altı ay boyunca kayıptı. Gazeteler her gün onu arıyordu. Nerede saklanıyor başlıklı haberlerle doldu. beş Kasım iki bin on dörtte Esenyurt'taki bir evde polis tarafından yakalandı. Kameralar ağlayan bir Deniz Seki'yi gösteriyordu. O an belki de kariyerinden çok hayatının koptuğu andı. Basın her detayı büyüttü. Televizyonlar saatlerce canlı yayın yaptı. Bir kadın milyonların gözleri önünde çaresizliğe teslim oluyordu. Ama onun suskunluğu bile konuşuyordu. Ben kimseye zarar vermedim. Sadece kendime ettim. Bu söz mahkeme tutanaklarına geçti. Tutuklandıktan sonra hayat tamamen değişti. Sahne ışıkları söndü, telefonlar sustu, dostluklar azaldı. Bazı yakınları bile onu aramayı bıraktı. Kendisiyle ilgili yapılan binlerce haberin arasında en çok bu cümle yankılandı. Şöhret insanı göğe çıkarır ama sonra yerin dibine de gömer. O gün Deniz Seki için zaman durdu. Bir sanatçı değil, bir insan kırıldı. Ve Türkiye bir düşüşün sessiz çığlığına tanıklık etti. Cezaevi kapıları onun ardından kapandığında dışarıda milyonlarca insan nefesini tuttu. Bir zamanlar sahnelerin yıldızı olan Deniz Seki, şimdi küçük bir hücrede demir parmaklıklar arasında yeni bir hayatla karşı karşıyaydı. İlk günlerde sessizdi. Kimseyle konuşmadı. Gözyaşlarını yastığına sakladı. Fakat zamanla dayanmayı öğrendi. Küllerimden doğacağım, dedi. O söz orada bulunan herkesin aklında kaldı. Cezaevinde günleri saymak kolay değildi. Sabahları erken kalkıyor, koğuş arkadaşlarına şarkı söylüyordu. Kimi zaman gardiyanlar bile o sesi dinlemek için dururdu. O ses umudu anlatıyordu. Deniz yazmaya başladı.
Not defterlerine acısını, pişmanlığını, özlemini döktü. Yıllar sonra bu notlar Denizin Dibi adlı kitaba dönüştü. O kitap sadece onun hikayesi değil, içsel bir itiraf gibiydi. bin yedi yüz on yedi yılında özgürlüğüne kavuştuğunda cezaevi kapısında annesinin kollarına koştu. O an bütün ülke ağladı. Gazeteler "Deniz geri döndü" başlıklarını attı. Ama o artık eskisi değildi. Konser teklifleri geldiğinde önce tereddüt etti. Sonra İz albümüyle geri döndü. Her kelimesi yaşanmış bir yara gibiydi. İyisin Tabii şarkısı radyolarda çaldığında insanlar o acının gerçek olduğunu biliyordu. Deniz Seki yeniden sahnedeydi ama bu kez alkışlar farklıydı. Her nota bir mücadeleyi anlatıyordu. Artık sadece bir şarkıcı değil, hayatta kalmayı öğrenmiş bir kadındı. Ve o gece sahnede son notayı söylerken gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Bu kez gerçekten özgürüm dedi sessizce. Bugün Deniz Seki elli beş yaşında. Artık sahne ışıkları altında değil, kendi sessizliğinde yaşıyor. Yıllar boyunca gözyaşıyla yazdığı şarkılar şimdi onu hayatta tutan anılara dönüştü. Cezaevinden çıktıktan sonra hayranları onu yeniden bağrına bastı. İz albümüyle başlayan dönüş, Yaralı Kuşlar ve Uzun Hikaye ile devam etti. Her şarkı bir yara izi gibiydi ama o yaralar milyonlarca insanın kalbine dokundu. Bugün televizyon ekranlarında ya da dergilerde artık eski ihtişamıyla değil, dingin bir bilgelikle görünüyor. Ben artık huzuru seçtim diyor. Etiler'deki sade ama sıcak evinde yaşıyor, eskiden olduğu gibi lüks arabalar, büyük konserler yok. Sabahları yeşil çayını içiyor, not defterine birkaç mısra karalıyor, bazen de annesinin mezarını ziyaret ediyor. O anlarda sessizce dua ediyor. Keşke beni şimdi görebilseydin. Hayatında hiç evlenmedi, çocuk sahibi olmadı. Benim çocuklarım şarkılarım demişti bir röportajda. Gerçekten de öyle oldu. Bugün bile İyisin Tabii çaldığında insanlar gözlerini kapatıp onun acısını hissediyor. Çünkü o sadece kendi hikayesini değil, birçok kadının sessiz çığlığını da anlattı. Deniz Seki artık bir skandal kadını olarak değil, yeniden doğmuş bir sanatçı olarak anılıyor. Geçmişiyle barışmak kolay olmadı. Herkes beni affetti ama ben kendimi affedemedim dediğinde stüdyoda uzun bir sessizlik olmuştu. Bu cümle belki de onun bütün hayatını özetliyordu. Bugün hala sahneye çıktığında salonun ortasında bir sessizlik olur. Işıklar yanar, Deniz mikrofonu eline alır ve sadece bir cümle söyler. Ben buradayım. Ve o an herkes anlar ki bazı yıldızlar düşse bile ışığını asla kaybetmez.
Deniz Seki o yıldızlardan biridir. Yanmış, yıkılmış ama hala parlayan bir yıldız. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.